Selamünaleyküm dostlar. Yine Doğanhisar'dayız, memleketimde. Ayaslar kasabasında. Kapalı bir hava. İki gündür hafif hafif yağmur yağıyor. Bugün buraya geldik. Tabi e, av yasağı olduğu için biz de ne diyoruz? Doğa diyoruz. Videomuzu oluşturalım dedik. E, abone olan ve bana like atan dostlarımla çok teşekkür ediyorum. Abone olmadıysanız abone olmanızı bekliyorum. Böyle güzel ortamlarda paylaşmak istedik. Bugün e, domates e, kazıklayacağız. Domateslere kazık dikeceğiz, bağlayacağız. Bugün o çalışmamız var. E, pancar yeri, bu e, normal pancar değil. Bu bizim e, kardeşimin e, hayvanları var. Besicilik yapıyor. Onlara hayvan pancarı dedikleri kırmızı pancar ekmiş. Biraz seyrek çıkmış, açlanacak. Yağmurlamaları döşedik. Sulama yapacağız. Buralardayız dostlar. Güzel bir gün. E, Haziran kirazı dediğimiz erken eren kirazlarımız ermiş. Sizlere onları da göstermek istiyorum. Böyle güzel bir ortam. Abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Şimdiden Allah'a emanet olun. Saygılarımla hoşça kalın. Selamünaleyküm dostlar. Kısa kısa böyle replikler yapıyoruz. Kesiyoruz, şey ediyoruz. Bunları tabii ulayacağız da. Birbirine ek yapacağız. Gördüğünüz gibi bizim yani benim araba. Benim araba burada işte geldik sabah. Şimdi tek akşamüstü iki gün sonra falan Konya'ya gideceğiz. Kirazlarımıza ala düşmüş. Haziran kirazı demiş. Erken eren kirazlar. Çok acayip derece kuş biniyor. iki üç gün içerisinde topladım topladım toplamadım mı sığırcıklar. Sığırcık dediğimiz kuşlar bunları tüketiyor. Dost olan herkese kapımız açık. Buyursun gelsin, yemek içmek bedava. Raşit Aktaş şimdi, şimdi malikanesine gireceğiz. Babam olur kendisi. Buyurun. Gelin oraya girelim. Dediğim gibi domateslere domateslere şey edeceğiz. Sırıklayacağız demiştik. Ona geldik. Onu yaptık. Böyle ufak tefek buraya bir işte babamın burada bahçesindeki evi. Herkes gelebilir. Gönül veren herkes dostlar gelebilir. Buyurup gelebilir. Çayımızı kahvemizi içebilir. Bizim burası böyle. İş çok. Aş çok. Yiyene de çalışmasını bilene de. Böyle dostlar işte cevizlerimiz oluyor. Kirazlarımız dediğim gibi ala ala düştü. Bunlar Napolyon kirazlar daha ermedi. Evet. Size domateslerimizi de göstermek istiyorum. Ee, arkamı dönmüş gibi olmayın. Evet. Kameraman oğlum Salih önden gitsin. Beni çeksin ki arkamı dönmüş gibi olmayayım siz dostlara karşı. Evet işte geziyoruz. Ha bu arada biz bu işe yeni başladığımızdan evet kelimesini çok kullanıyorum. Kusura bakmayın. Evet. Köpeğimiz.
Adamı yer tövbeler olsun adamı. Bu var ya adamı yer ama dosta ellemez. Dosta ellemez, o düşman da bilir. Evet görüyorsunuz. Aslan parçası bu, aslan parçası. Evet. Köpeğimiz. Çileklerimiz yeni eriyor. Şimdi böyle size konuşmamı tamamladıktan sonra kısa kısa görüntüler atacağım. Patateslerimiz e, biraz otlandı. Damlamalarımızı döşedik. Nasip olursa yağmurlama yapacağız. E, su bu sene yağmurlar çok az olduğu için e, göletler ve barajlar kısıtlı salınıyor. O yüzden kendi kuyumuz var. Geçen iki videomda temizlediğimi söylemiştik. Evet, e, temizlediğimiz o kuyumuzdan buralara suluyoruz. Elimizden olduğu kadar, gücümüzün yettiği kadar. Haziran kirazlarımız erdi. Bunlar işte eşe dosta yedirilmek üzere toplanacak. Böyle suyumuz buz gibidir. Ciğer söndüren suyumuz. Görüyorsunuz. Yarabbi şükür elhamdülillah. Patateslerimizi gösterdik arkadaşlar. Evet, kameramanımız önden gidiyor. Şimdi size e, pırasalarımız, elma, marullarımız. Annem bunları dikti. Malum biliyorsunuz. Pazarda tanesi beş lira, bizde bedava. Babam orada çalışıyor. Babamı gö gö gösterelim. Evet, kameramanımız yaklaştırsın. Babam Raşit Aktaş. Orada neye salla baba? Görüyorsunuz işte babam otları yoluyor, temizliyor, bahçemizde durmuyor. Biberlerimiz, annemin biberleri. Nasip olursa yiyeceğiz, içeceğiz. Evet dostlar. Bu domatesleri demiştik, bu domatesleri sırıklayacağız diye. Sırıkladık. Bunlara bağlayacağız. Böyle yerlerde çürümesini engellemek için annem böyle yapıyor. Ee, balyozla ilk önce bir ağacı çakıyoruz. Ondan sonra sokuyoruz ki sağlam olsun. Ee, bu gördüğünüz işlem böyle basit gibi gözünüzde de bayağı bir yorucu bir işlemdi. Neticede de beş kiloluk balyoz salladık. Böyle annemin serası, babamın. Şimdilik bu kadar. Evet dostlar.
Biraz çalıştıktan sonra domateslere kazık diktik. Oradan çıktık geldik. Biraderim, kardeşim mantar evlerinin olduğunu söyledi. Oraya gidelim dedi, bir bakalım dedi. İki gündür falan normal çok az da olsa yağış yağıyordu. Yağmur vardı. Geldik buraya. Gördüğünüz gibi Rabbimiz nasibimizi verdi. Görüyorsunuz dostlar. Akşam yemeğimiz çıktı. Doğa, huzur böyle gidiyor. Şu anda güneş var ama bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şapka gibi olmuş mantarlarımız. Bunları çektik. Şimdi koparacağız. Akşam yumurtalı veya pilavını mı yaparız gari? Yapacağız. Arazimiz çok güzel. Şimdikten böyle güzellikleri sizlere göstermek istedim. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorsunuz. Teşekkür ederim. Evet, kardeşim oradan geliyor. Like atın dostlar. Abone olun.
Daha büyükleri şurada oğlum.
Maşallah maşallah.
Çınlamayalım. Köklerini koyuyorum. Bir daha çıksın diye. Ne yok değil mi? Çok açık oğlum. Yani bak oralarda var. Önünde var, al onu sar. Bu bana. Yok burada açık. Burada var.
Evet dostlar. Bu son mantarımız. Köklü almıyoruz. Köklerini koyuyoruz ki yağmur yağdığında bir daha çıksın. Bir daha alalım. Olursa bir daha yiyelim. Gördüğünüz gibi
Geçelim hadi geç.
bu yarına kalsaydı, güneş olsa kurtlanırdı. Ama şimdi yok. Bu kadarmış nasibimiz. Akşam kahvaltımız. Beni desteklemeyi ve abone etmeyi unutmayın.
Kıyarız canına biz, bize benzeriz yatarız da mapusa. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm.